Hoş geldiniz. Nasılsın? iyi misin? Sağ ol, çok teşekkür ederim. Gel bakalım. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba Muhtar, hoş geldiniz. Merhaba, geldin. Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Muhtar, hoş, hoş, hoş geldiniz. Kutluyorum seni. Başarından dolayı. Ee, neler yaptığını anlatır mısın bana? 12 soru var. 12 sorunun içinde bir tane sorusu var. Onun sorusunu bir hafta, bir hafta önce veriyorlar çalışmamız için. Oysa sorus genelde biraz zor oluyor ama çalışınca kolay oluyor. Hmm. Ee, sorular İngilizce. Ee, zaten İngilizce e, çeviremediklерimi çeviriyorum. Hmm. Çeviremediklерimi de oradan bir e, uygulama var, oradan çeviriyorum. Çok güzel. E, Hepsin matematik problemleriyle ilgili. Hı, hmm, çok güzel. 45 dakika var mı? Hı. Abi benim sınıfım 4 dakika var. Aman Allah. Sınıfı yedir. Süper hızlı. <laughs> <laughs> Bilgisayardan hızlı çözüyorum Diyor sorular Harikasın kutluyorum seni ee, Kaç ç, ç, yarışmacı vardı 8000 8000 8572 8572 kişi arasında Daha önce de yine vardı 2 yıldır üst üste Artık sen bu işlere alıştın sürekli Harikasın kutluyorum seni Başarıların devamını diliyorum. Ne düşünüyorsun? Eğitim hayatında hangi alanda eğitim almayı düşünüyorsun? Hukuk. Seviyorsun oku Ama matematik zekan da var. Evet. Ha çok iyi. E başarılar diliyorum. Çok daha güzel başarılara erişeceğinden de eminim. Tam sana evet. göre. Atatürk resmi de var zaten. Bunu unutmayın. Hadi kolay gelsin çok vakit. Gençler şunu tutun evet. Çok güzel.